Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Hunger Games'in ilk bölümüne hoş geldiniz. Evet, yanlışlıkla video duracaktım ama neyse.
Evet.
Erdoğan, evet, yanımızda da Usta Sensei Hu Erdoğan, Erdoş var.
Evet.
<laughs> Aslında gerçek adı Erdoğan.
Bak şu sonda SG2 var ya, şu en sondaki join'e gir.
Bizim. Erdoğan! Dört Türk var mı diye bakın da belki onlarla takım oluruz, değil mi?
Bu arada yeşil olan benim. Dur.
Yok. Evet, 15 like gelir. Türk. Türk yazsın.
Arkadaşlar.
Erdoğan ortaya ortaya.
Evet.
En üstte, en üstte.
Yok, ben alttan chest alıyorum.
Tamam, ben de üstten.
Çünkü bana diamond çıktı.
Diamond.
Bana ver ver. Diamond buldun mu?
Buldum.
Tamam.
Buldum.
Gel uzaklaşalım ver. Adam mı?
Tamam.
Gel gel. Dur şu çubuğu da alayım. Gel. Atlıyorum ben. Çağrı sana vuruyorlar.
Erdoğan.
Ne vuruyorsun lan abime?
Ağzına veririm ha.
Çağrı gel, koş koş. Gel. Takip et. Yemek vereyim mi?
Verme, ben durmadan. Sana zıplama desteği mi var?
Evet. Kit.
Ağzına veririm ha. Abi nasıl vurursun sen?
Bu arada İrem de var.
Evet arkadaşlar.
Bunu satayım.
Öldü öldü adam. Çağrı kaç. Ben bunu öldürürüm.
Öldüm.
Tamam sen gir. Ben gelmeyeceğim.
Ben de Erdoğan'ı bekliyorum arkadaşlar. Erdoğan bir al.
Abi dövüyorlar seni.
Sus sus ya. Heh, ben şu kiti alacağım.
Kit alamıyorsun, sen üye değilsin.
Olmaz. Üye yapsana beni.
Ama şimdilik değil, videodan sonra.
Tamam. Erdoğan neredesin?
Buradayım, çıkmıyorum. Sen başlat başlat, ben gelmeyeceğim.
Hayır hayır Erdoğan, birlikte oynuyorum ki daha da güçlü olurum.
Ana sen benim itemlerimi aldın mı?
Evet.
Bende demir kask vardı.
Olsun bana ne? Dur dur öleceğim. Tamam hadi.
Gel.
Bir tura oyuna girelim öyle başlat.
Başlat ki zaten. Gel. Üsttekine gidelim. Ben girdim.
Ben de giremiyor, bekle.
Dur.
Dur. Biraz beklemem gerek.
Al öyle basılı tut.
Yok. Ne diyor? Birazcık beklemem gerekiyor da.
Turk.
Girdim.
Erdoğan.
Ne?
Daha dedi biz var mıyız yani?
Evet. Ne kadar var? Bir dakika 30 saniye. Yener miyiz? Videoyu başlattın mı?
Evet zaten burası.
Ha bu arada 15 dakikadan fazla video çekemiyorsun. Onu söyleyeyim. Çekiyorsun da yani YouTube'a yükleyemiyorsun.
Biliyorum.
Onun için telefon numarası gerekiyor.
Tamam.
Ben yaptım onu. O Türk değil.
Erdoğan takım dedim, sen de evet yaz.
Arda takım. Tamam.
<laughs>
Olur.
30 saniye kalmış arkadaşlar.
Olur.
Arkadaşlar buna deli bir like patlaması gelirse çok mutlu oluruz.
Oğlum daha bir abonem var.
Erdoğan'ın 2-2. Arkadaşlar Erdoğan 16 abonesi var Erdoğan kanalında. Erdoğan kanalında Erdoğan kanalına abone olursanız çok sevinirim. Ve beni serverden attı.
Aynen beni de.
Erdoğan gir, başka bir server bulalım. Arkadaşlar. Yani burada. Bu servere girilmiyor.
Videoyu durdur.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Sonra girdi.
Bu sen misin?
Sıfıra girelim. Gir.
Şu sen misin şu önünde durduğun?
Evet.
Tamam.
Hadi girelim. Sen girdin mi?
Girmiyor ki.
Girdim.
Bekle benle de girecek. Girdim.
Erdoğan. Bir dakika şuraya bir Türk yazayım da.
Oğlum yazmana gerek yok. Biz zaten ikimiz takımız.
Ha, başka Türkler varsa ona da takım oğlum. Erdoğan ben bu haritayı çok seviyorum derken de şeyler harita vardı ya bir tane. Ben göğüs kaçım? Erdoğan. Ha?
Çağır. Like atan hep benden dersi yaptım.
Beden dersi.
Erdoğan.
Ne?
Ben kaçım?
Bu.
Goes 3 3 1 tamam.
Evet.
Erdoğan da ortayadır.
He, kaçayım mı?
Aç.
Tamam.
Ama şu zaman oyundan çıkılıyor.
Evet, atıyor. Bende zaten eşya var. Çağrı gel gel. Gel gitme.
Neredesin?
Çağrı. Gel beni takip et.
Erdoğan beni kayıt yapsana videoda.
Videoda yapamam.
Neden?
Videodan sonra.
Video durdurayım, öyle yap.
Hayır hayır, videodan sonra, şimdilik değil.
Evet ve şarjım bitiyor arkadaşlar.
Olsun ya, bir tur daha atarız.
Evet. Erdoğan bu oyun çabuk bitsin ha. Şarjım benim 15'i geldi mi?
Şarja tak. Şarja tak.
Tamam.
Benim şarjıma takabilirsin. Benimki oluyor.
Tamam.
Azimli hırsız duvara merdiven dayamak yerine o duvarı dele dele merdiven yaptı. Kendi yolunu kendi açtı.
Erdoğan vurma.
Binanın dışından tırmandı. Evin içinde bulduğu kasayı çaldı. Duvarlarla bu kadar uğraştıktan sonra da
Ne?
Taş balta.
<laughs> Ver.
Videoyu durdurdun mu?
Erdoğan. Vurma vurma.
Benim bildiğim bir yer vardı. Ora nerede? Çağrı gel. Takip.
Nerede taş balta?
Attım. Bana gelmiş. Al.
Ben elmas balta var ya. Orada nasıl itemler vardı?
Ortada mı bir? Ya bir şey çıkmadı ki. Pantolon vereyim mi? Al. Taş kılıç veriyor. Al, sandığa koyacağım. Sandığa koydum al.
Sal. Ya sen hep en iyilerini alıyorsun ya. Elmas balta benimdir.
Tommy! Oyun kastı. Ben öldüm.
Ben de öldüm. Ve ondan çıktım yanlışlıkla.
Tamam gir gir.
Erdoğan sen bir tane server bul. Ona girelim.
Tamam ben buradan bakıyorum. Birkaç tane açık var galiba. Yok bir tane açık.
Hayır hayır o değil. Az Skywars'a girelim mi?
Hayır ya.
Erdoğan belki takım belki belki aynı şey düşün.
Oğlum bir tane videoda iki tane şey varsa ben gelmiyorum videoya.
Tamam be. Gel. En başa gel.
Şu SG7'ye gir.
Aa Erdoğan ikimiz aynı anda girdik. Başka işi var mı?
Yok. O zaman ikimiziz. Yani bitti.
Yapmadım ben.
Erdoğan dur daha PvP atmayalım. Direkt bizi ortaya çağırdığı zaman PvP atalım.
Ha öyle değil. Böyle birazcık gelişelim. Öyle.
Evet.
Herkes kendi rotasına gitsin.
Tamam. Ben ortaya.
Tamam benim rotam değişik.
Ama başkası girerse o değişir değil mi?
Evet. Evet. Giremez ki.
Evet. Erdoğan sen dışarı.
Ya benim rotam var. İlk önce bir ortaya gideyim.
Erdoğan ortası benim.
Ben Tier 2'ya gidiyorum. Ben Tier 2 chest'e gittim. Çok iyi, çok iyi. İlk baştan set olabilirim ayrı.
Tamam.
27 tane carrot'ım var.
O ne be?
27 tane avucum var. Bir tane daha chest var.
Ben şimdi bittim.
Tabii açılmıyor üstünde blok var diye.
Neredesin? Ha.
Ölmek istiyorsan gelirsin.
Neredesin? Ölmek istemiyorum ki. Sana item atacağım.
Yo team değiliz. Adam yok.
Teams. Dur. Şimdilik team olalım.
Yok. Değiliz değiliz. Git kendini.
Erdoğan dur, sana elmas atacağım. Erdoğan hadi.
Lan sen beni nereden görüyorsun? Vurursan. Oha oyun dondu.
Kazandı.
Dur dur oğlum. Gel o zaman videoyu durdur. Bir tane de Skywars oynayak bitirek.
Yani. Dışarı Skywars'a girip hemen hemen geliyoruz. Arkadaşlar devam ediyoruz bu sefer takımız. Erdoğan hadi.
Dur.
Girdim.
Ben hala giremedim.
Gir gir.
Giremiyorum ki.
Bu Guest 80-20 sen misin?
Ha.
Bekle birazcık beklemen gerekiyor. Çık o portaldan şimdik. Çık birazcık bekle. Şimdik bir daha gir.
Sen hangi harita? Karlı.
Evet. Tim değiliz.
Aa, ortaya zaten benim adama çok kolay yol varmış. Eller hemen benim adamın yanında. Oo, elmas balta.
Kimi?
Ay demir balta ama elmas gözlük. Erdoğan takımız tamam mı?
Tamam.
Oo.
Oo, diamond. Oo, sana elmas kask atacağım. Elmas baltam da var.
Ben de sana elmas gözlük atacağım.
Bende var.
Ha, bende iki tane var.
He, gözlük mü?
Evet.
He, ben de gözlük diyorsun sandım. Zengin fakir Erdoğan.
Değil fakirsin.
Bana bir elmas şey atsan yeter.
Ne?
Neydi?
Gözlük.
Ayakkabı.
Bende elmas ayakkabı yok mu? Yok ki.
Ortaya sen mi gidiyorsun? Dur ben seni gördüm, geliyorum.
Hayır.
Yerinde bekle. Biri sana geliyor değil mi?
Hayır. Dur bakayım. Biri bana gelmiyor.
Ben blok yaptım. Bu son tur olsun. Videoyu bitirelim sonra da.
Tamam. Ben şu anda ortaya gidiyorum. Ortada buluşuruz.
Tamam dur, ben de şu adamı öldüreceğim. Bunu öldürürsem full set olacağım. Sen de bana göğüslük vereceksin ya.
Ben ortaya gittim. Şimdi. Aa, elmas kastık buldum.
Aa!
Erdoğan seni görmüştüm.
Altımı kazdı.
Hayvan. Aa, elmas balta.
Ya öldür bunu, öldür. Bu kızı öldür.
Öldüreceğim kızı.
Ya bak. Ya önündeki arkandaki adaya bak.
Tamam diyorum ortadan. Elmas ayakkabı da buldum, tamam adam. Kızı şimdi full oldu.
Bak orada benim adama yol yap.
Erdoğan ama nasıl kız seni attı?
Ya altımı kazdı.
Ya eğilmiştim ben, eğilmeden çıktı.
Demek ki sana şey oldu. Sana kartopu attılar. Bir tur.